Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili sekizinci sınıflar, bu videoda ne yapıyoruz? K R Akademi yayınlarından Relaks Matematik kitabının üçüncü testiyle yeniden karşınızdayız. üçüncü testini çözeceğiz. Konumuz çarpanlar, katlar. Soru ekranda birincisi. Haydi başlıyoruz. Şimdi birinci soruda çemberin çevre uzunluğu formülünü vermiş ve dört santimlik bir çemberimiz var. Dolayısıyla ben bunun hemen çevresini bulabilirim. E, iki pi r. Tabii ki de soruda hemen bakıyoruz şöyle. Pi'yi vermiş mi? Tabii ki de verecek. Vermeden bunu çözemeyiz. Pi'yi de üç vermiş. Dolayısıyla iki çarpı üç çarpı dörtten altı kere dört yirmi dört santimetre bulduk. Neyi bulduk? Çemberin çevresini bulduk. Ardından bir karemiz var. Onun çevresini bilmiyoruz. E, dikdörtgenimiz var. yedi ve dokuz santim kenar uzunlukları. E, okuyalım bakalım sorumuz ne demiş? Eşit uzunlukta üç adet ipin birincisi ile dört santimetre yarıçaplı eş çemberler, ikincisi ile işte eş kareler, üçüncüsü ile de bir dikdörtgen yapıyoruz. İpin uzunluğu altı yüzden az olduğuna göre karenin bir kenarı hangisi olamaz diye sormuş. Şimdi bilinenler çemberle dikdörtgen. Hemen dikdörtgenin de çevresini bulalım. iki çarpı biliyorsunuz kısa artı uzun yapıyorduk. yedi dokuz daha on altı, iki kere on altıdan burası otuz iki santimetre. O zaman bakın bu ipin tamamı yirmi dört yirmi dört çemberler yapabiliyor. Bir de otuz iki otuz iki dikdörtgenler yapabiliyor. Yani yirmi dört yirmi dört otuz iki otuz iki gidecek. Bu ikisinin katı. Dolayısıyla ne yapıyorum? yirmi dört ve otuz ikinin neyini alıyorum? Ekokunu. Bunların kavuştukları yeri alacağım. Ee, dörde bölerim. Ben bu ikisini dörde bölerim. altıya sekiz. Bir daha iki patlatalım. üçe dört. bir, iki, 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 bir artık. Ee, şurada üç devam geldi. üç, bir. Şimdi ekok biliyorsunuz alayını alıyor. Şurası sekiz. sekiz kere dört otuz iki. otuz iki, üç, doksan altı santimetre buluyoruz. Neyi buluyoruz? Ekokunu. Ama ne demişti? altı yüzden az demişti. Dolayısıyla biz maksimumuna gidelim. Bunu ne yapabiliriz? altı katına alabiliriz. Şimdi bu arkadaşı yani doksan altıyı altı ile çarparsam ne elde ederim? altı kere otuz altı elde var üç, e, kırk beş, elli dört, üç daha beş yüz yetmiş altı. Bakın altı yüzden az bir yere kadar getirdim. beş yüz yetmiş altı. Şimdi burada tabii ki de şıklardan yola çıkmalıyım. Çünkü aşağıdakilerin hangisi olamaz? Bunu kontrol etmemiz lazım. Karenin bir kenarı on iki ise mesela çevresi nedir? on iki çarpı dörtten kırk sekizdir. Peki kırk sekiz beş yüz yetmiş altının bir böleni midir? Evet. beş yüz yetmiş altıyı kırk sekize bölersek on iki tane bir kare yapabiliriz. Peki on altıya bakalım. Karenin bir kenarı on altı ise dört ile çarparsam bunun çevresi altmış dört olur. Peki beş yüz yetmiş altıyı altmış dörde bölebilir miyim? Evet, bölerim ve buradan da dokuz tane kare elde edebiliyoruz. Tamam.
Dolayısıyla C şıkkına bakalım. Şimdi C şıkkında ne var? yirmi dört. yirmi dördü dört ile çarparsam eğer doksan altı. Hatta e, bu ipin uzunluğunu doksan altı da kabul edebiliriz. Sonuçta otuz iki, otuz iki, yirmi dört, yirmi dört, doksan altıya da erişebiliyoruz. Ve e, bir tane kare yaparız o zaman diyebiliriz. Tamam. Dolayısıyla bu da bunun katıdır. Ha illa beş yüz yetmiş altıyı almak istesek de yine doksan altıya böldüğümüzde altı çıkacağını zaten gördük. Peki yirmi sekiz olur mu? Şimdi yirmi sekizi dört ile çarptığınızda yüz on iki santimetre bulacaksınız karenin çevresini. Peki beş yüz yetmiş altıyı yüz on ikiye bölebilir misiniz? Hayır. Tam çıkmaz. Dolayısıyla da burada birinci soruda doğru yanıtımızın D şıkkı olması gerektiğini söyleyebiliyoruz. Zıpladık ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda ne demiş bakalım. Aşağıda verilen bahçenin iki uzun kenarına başında ve sonunda da olmak üzere eşit aralıklarla lambalar dikiliyormuş. Bakın yüz yirmi ve seksen desimetre olarak lambaların arasındaki mesafeler söylenmiş. Bu lambalar dikildikten sonra iki lamba arasında mümkün olan en az sayıda ve eşit mesafe olacak şekilde de ağaçlar dikilecekmiş. İki kere iş yaptıracak bize. dokuz yüz uzun kenar dokuz yüzden uzun olduğuna göre toplam en az kaç adet ağaç ve lamba dikilir? Bunları tespit etmemiz gerekiyor. Bir kere yüz yirmi benim toplam uzunluğu bulmam lazım. yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, seksen, seksen, seksen. Nerede kavuşursunuz bana hele bir deyin. Dolayısıyla ne yapacağız? Yani yüz yirmi ile seksenin ekokunu hesaplayacağız. Direkt şakkadan ona böldüm on iki ve sekiz. Bir de dört patlattım üçe iki. iki ile bunu bitireyim. üç ile de bunu bitirdim. altı kere dört yirmi dört, on ile de çarparsam ekok iki yüz kırk e, desimetre olarak bulunur. Şimdi tabii ki de dokuz yüzden uzun demişti. Bu arkadaşı ne yapacağız? Katlayacağız. dört ile çarpalım mı? dört ile çarpalım. dört kere dört on altı, elde var bir, sekiz, dokuz. dokuz yüz altmış desimetre şak olayı noktaladık. dört, dokuz yüz altmış olacakmış bir uzunluk. Şimdi dokuz yüz altmış desimetrede seksen seksen gidersek kaç tane lamba var bulalım. Hemen ne yapıyorum? dokuz yüz altmışı seksene bölüyorum. E, sıfırlar gitti zaten. Buradan ne kalacak? Eee seksene böldüğümüzde şurası bir kere iki. on iki kere. on iki tane aralık var yani. Fakat on iki tane aralık var. Buna da bir eklediğinizde on üç tane lamba olması gerektiğini söyleyebiliriz. Hemen geçtim diğerine. dokuz yüz altmışı bu sefer yüz yirmi yüz yirmi devam ediyoruz. Yani yüz yirmiye böldüm. Sıfırlar gitti. doksan altıyı on ikiye bölersek bu sefer de sekiz bulacağız. Bu sekiz tane aralık bir toplarsam dokuz tane lambaya eşit demektir. O zaman ben şunu söyleyebilirim ki on üç lamba, dokuz lamba daha toplamda yirmi iki lamba eder. yirmi iki lamba ama lamba. Bir de bunların ağacı var. Bir de ağacı sokmuş işin içine. Peki ağaç için ne söylemiş bakın, çok değişik bir soru. Ee, iki lamba arasına da mümkün olan en az sayıda ve eşit mesafeli ağaçlar dikilecek.
Yani şimdi bir lambanın arasına bakıyorum yüz yirmi, diğeri seksen. Hem yüz yirmiyi böleceğim hem de sekseni böleceğim. O zaman bana ne lazım? yüz yirmi ve seksenin bu sefer E B O B'u lazım. ona bölebiliyordum ikisini de. on iki ve sekiz ikisini de böldüm. dörde de bölebiliyordum. üç ve iki. Dolayısıyla on kere dörtten E B O B'u kırk bulurum. Şimdi E B O B'u kırk buldum. Bak şimdi E B O B'u kırk buldum. E seksende zaten kırk kırk ikiye böler. Dolayısıyla da dolayısıyla da burada her bir aralığa bir tane ağaç dikebiliyorum. Tamam, üst taraftan bahsediyorum. Yani çünkü o tam ortasına bir tane ağaç dikersin. kırk kırk ayırır zaten. E burada kaç tane aralık var demiştik üst tarafta? on iki tane aralık vardı. Dolayısıyla on iki çarpı bir tane ağaç dikebiliyorum. Buradan on iki tane ağaç geldi. Alt tarafta ise sekiz tane aralık var. Ve tabii ki de şöyle yüz yirmiyi kırk kırk kaç tane parçaya bölersin? üç bölüm ama ortada iki tanesine ağaç dikilecek. Köşelerde çünkü lamba var, bakın dikkat. Dolayısıyla ağaç ağaç iki tane ağaç. E sekiz tane aralık var. O zaman sekiz kere iki on altı tane de ağaç geldi. Totalde buradan da yirmi sekiz tane ağaç karşımıza çıktı. yirmi sekiz yirmi iki ile toplanınca yirmi sekiz ağaç, yirmi iki lamba, toplamda elli tane olur diyeceğiz. Toplamdaki çünkü ağaç ve lambayı beraber sormuş. O yüzden toplamını aldık dedik ve üçüncü sorudayız. Test üç, üçüncü soru. Nerede üçüncü soru? Burada geldi. Şimdi İbrahim ve Emel aynı özelliklere sahip birer hedef tahtasının karşısına geçerek oyun oynamışlar. Ee, sarı bölgeye isabet ettirdikleri yapışkan top sayıları arasındaki farkın en az kaç olduğu soruluyor. Bakalım sorumuza şimdi. Her ikisi de hedef tahtasına yapışkan top atıyorlar. Tamam mı? Attıkları her top, attıkları her top hedef tahtasında bir yere isabet ediyor. Şu ikisinde şu an bir bilgi almadım. Yapışkan toplar sarı bölgeye isabet ettiğinde belirli bir pozitif tam sayı kadar puan alıyorlar. Yeşil bölgeye isabet ederlerse de eksi dört alıyorlar bak. Şimdi İbrahim kalkmış gitmiş ne yapmış? Yeşil bölgeye üç kez isabet ettirmiş. Oğlum İbrahim eksi alıyorsun. Niye yeşili vuruyorsun? Sarıyı vursana. Yok. İlle de yeşili bulacak. O zaman ben İbrahim için şu an konuşuyorum. üç kere ne yapacak? Eksi dört puan alacak. Dolayısıyla İbrahim eksi on iki puanını alır. Al bakalım İbrahim eksi on iki. Toplamda ise iki yüz otuz bir puan almış. He, bak şimdi iki yüz otuz birden o zaman ben iki yüz otuz birden eksi on ikiyi çıkartırım ki toplam kaç pozitif puan aldı bunu bulayım. E burada da zaten eksi eksi artıya dönecek biliyorsunuz. Dolayısıyla iki yüz kırk dört puan e, olduğunu söyleyebiliriz. E, iki yüz kırk üç puan, özür dilerim, iki yüz kırk üç puan olacak.
Kimin? İbrahim'in puanı. Sarılar için yalnız. Tamam. Sarılardan İbrahim iki yüz kırk üç puan almalı. Sarılardan iki yüz kırk üç alıyor. Yeşillerden eksi on iki alıyor. Toplamda iki yüz otuz bire denk geliyor. Öyle düşünün. Tamam. Şimdi de geldim sağ tarafta da Emel'i yapalım. Emel arkadaşımız ise altı kez yeşili vuruyor. O zaman altı çarpı eksi dörtten eksi yirmi dört puan alacak yeşillerden. Toplamda da üç yüz yirmi yedi alıyordu. O zaman üç yüz yirmi yediden eksi yirmi dördü çıkarırsak burada yine eksi eksi yan yana geldi. Artıya döndü ve burada da totalde üç yüz elli bir puan alacak. Kimler için? Sarılar için. Ee, bunu da hallettik. üç yüz elli bir puan sarılar için. Şimdi benim neyi bulmam lazım o zaman? Sarılarla ilgili kaç puan olabilir onu, yani bir sarıyı vururum kaç puan aldım. Şimdi bakın gençler, sarıyı vurdu vurdu İbrahim mesela vurdu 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 iki yüz kırk üç puan aldı. Demek ki sarının neyse o sarının puanı netice olarak iki yüz kırk üç onun bir katı ya da bir böleni. iki yüz kırk üçü bölebiliyoruz o sarıya. Aynı şekilde üç yüz elli biri de o sarıya bölebiliyoruz. O zaman bana ne lazım? Hem iki yüz kırk üçü bölecek hem de üç yüz elli biri bölecek bir sayı lazım. Bölen dedim, bölecek dedim. Yani en büyük ortak bölenini bulmam gerekiyor. üç ile başladım, tamam mı? Şimdi burası sekiz, on altı, yirmi dört, seksen bir. Burası da yüz on yedi. üç ikisini de böldü. Bir daha üç yapıyorum. yirmi yedi çıkacak seksen biri böldüğümde. Burası da üç, yirmi yediden dokuz. Bu da böldü. Bir daha üç yapalım. Artık kolaylaştı. Şurası otuz dokuz demiştik galiba, değil mi? otuz dokuz demiştik. Dolayısıyla üçe böldüğümüzde otuz üç çık. E, otuz üç nereden çıktı ya? üçe böldüğümüzde on üç çıkacak. Dolayısıyla buna da tik attım. Başka da tik atacağım. Gelmedi. Ortak bölen bulamam. Dolayısıyla üç kere üç kere üçten ne bulduk? yirmi yedi puan bulduk. Neyi bulduk? Sarının bir tanesinin puanı yirmi yediymiş. Tamam. Burayı da hallettim. Şimdi sarılar arasındaki, bakın sarı bölgeye isabet ettirdikleri toplar arasındaki farkı sormuş. O zaman İbrahim'le başlayalım. İbrahim iki yüz kırk üç puan almıştı sarılardan. Ee, her bir sarı yirmi yedi puan bulduk. Dolayısıyla yirmi yediye bölersem ne çıkacak? Şöyle bir bakalım. Zaten sağ taraftaki algoritmadan da bakabiliriz. Bakın iki yüz kırk üçü yirmi yediye böldüğümde dokuz çıkacak. Tamam. dokuzu yazdım. Ee, dokuz tane isabet ettirmiş. Geliyorum Emel'e. Emel üç yüz elli bir puan almıştı. üç yüz elli biri buradan yirmi yediye bölersem burada da bakın on üç. Dolayısıyla on üç tane isabet ettirmiş olacak. E, dokuz ile on üç arasındaki farkı da dört olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bu sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıydı diyor. Dördüncü soruya geçiyorum. Şimdi dördüncü sorumuzda ne var? Aylin ve Çağan'ın ayrı ayrı aldıkları kuru yemişlerden ilk gün ve daha sonraki günlerde yedikleri miktarlara ait bilgiler tabloda verilmiş. Harika.
Diyor ki her ikisinde de ilk gün yedikleri kuru yemiş miktarından sonra eşit kütlede kuru yemiş kaldığına göre başlangıçta aldıkları toplam kuru yemiş miktarı en az kaç gramdır? Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi bakın. Ee, ilk gün yedikleri miktara baktığımda Aylin yüzde onunu yemiş. Ee, işte Çağan da yüzde kırkını yemiş. Yani bu bilgiler bunu söylüyor. Böylece tabloyu da hani aktarmış olalım. Tabii burada esas mevzumuz şu ki, esas kilit kelime biliyorsunuz matematikte eşit kelimesi çok kilittir. Eşit ne demek? Daha sonraki günlerde yedikleri eşitmiş. Yani şu Aylin'in altmış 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 yiyor. Çağan da otuz altı otuz altı otuz altı yiyor. Nerede kavuşur? Yani bunların eşit bir yer olması lazım. Yani dolayısıyla altmış ile otuz altının bana neyi lazım? Kavuştuğu yer, yani ekoku lazım. Hemen altıya böldüm on ve altı. ikiye böldüm beş ve üç. üçe böldüm beşe böldüm, bitirdim. altı kere beş otuz. Aradan da altı gelecek yüz seksen. Bakınız bu ikisinin yüz seksen kilogram olması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi Aylin için konuşalım. Bakın Aylin için konuşuyoruz. Aylin ilk gün yüzde onunu yedi. O zaman yüzde doksanı kaldı. Diyeceğim ki, diyeceğim ki Aylin yüzde doksanın kalmış ve bu yüzde doksan yüz seksen kilograma eşitmiş. Tamam. Çünkü Aylin altmış, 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 e, atmamış, yüz seksen kilogram yemiş. Tamam. Ve bu yüzde doksana eşit. Şimdi toplamını sorduğu için benim bunun yüzde yüzünü bulmam gerekiyor. yüzde yüzü nedir? E, yüzde doksan bakın burada iki kat var. Burada da iki kat olacak. Dolayısıyla iki yüz kilogram olması gerektiğini söyleyebiliriz. Aylin'in totalde yüzde yüzünde iki yüz gram var. Geliyorum Çağan'a. Çağan için de benzerini yapacağız. Şimdi bak yüzde kırkını yemiş Çağan. O zaman yüzde altmışı kaldı. Ve bu yüzde altmış ne, neye eşitmiş? yüz seksen kilograma. Yine aynı şey. Dolayısıyla buradan yüzde yüzü ne kadardır? Hemen söyleyelim. üç kat var. Burada da üç kat olacak. Yani üç yüz kilogram olması gerekiyor. E totalde, e, totali sormuş, özür dilerim. E, farkını mı sormuş? Dur, totali sormuş. Pardon, totali sormuş. iki yüz kilo buradan, üç yüz kilo buradan topladınız beş yüz kilo. Tamam. Dolayısıyla dördüncü soru B şıkkı oldu. Geçtim beşinci soruya. Burada da Murat var. Murat ne yapıyor bakalım? Bisiklet tekerlerinin çapı doksan. Barış'ın e, bisiklet tekerinin çapı da yetmişmiş. Ben buradan hemen neyi bulabilirim? Tabii ki de bunların çevresini bulabilirim. Şimdi bu arkadaşın e, çevresi eşittir biliyorsunuz iki pi r formülüyle bulunur. Pi zaten üç alınıyor. İki tane yarı çapta çapa eşit. Direkt doksan olarak vermiş. Harika. O zaman doksanla da üçü çarptım. iki yüz yetmiş santimetre buldum. Diğerinde de çevreyi bu sefer yetmiş ile üçü çarpacağım.
iki yüz on santimetre bulacağım. Şimdi ben bisikletlerin çevrelerini buldum. Soruma devam ediyorum. İkisi birlikte aynı anda aynı yolun başlangıcında doğrusal yol boyunca pedal çevirmeye başlayıp yolun sonuna geldiklerinde her iki bisiklet tam tur atıyor. Tamam. Yani iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş, iki yüz on, iki yüz on, iki yüz on tam tura gidiyorlar. Ee, Murat ve Barış'ın bisikletiyle gittikleri yolun uzunluğu elli metreden fazla. elli metre eşittir biliyorsunuz beş bin santimetre. iki sıfır attım. Yani ekledim daha doğrusu. iki sıfır ekledim. yüzle çarptım yani. Santimetreye çevirdim. Bu uzunluk en az kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler. iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş, iki yüz on, iki yüz on. Nerede kavuşur? Hemen şuracıkta ben ne yapıyorum? Ekokumu yapıyorum. Şöyle çektim çizgimi, ona bölerek tabii ki de başlayacağım. yirmi yedi, yirmi bir. Sonra bir üç patlatalım. üç patlatalım. Burası dokuz, burası yedi. Sonra artık ortak bölen kalmadı. yedi ve dokuzla bu işi bitirdim. Şimdi bunları çarpacağız. dokuz kere yedi altmış üç. altmış üç ile de üçü çarpın bakalım. Ne yapacak? dokuz, on sekiz, yüz seksen dokuz. Bir de onu çarptık mı ne gelecek? bin sekiz yüz doksan gelecek. Tabi burada beş bini geçmemiz lazım. beş bin santimetreyi. Dolayısıyla bulduğumuz ekok işimize yaramadı. Katlayacağız. üç katını alalım bakalım. Şöyle üç katını alsam dokuz kere yedi, e, pardon üç kere dokuz yirmi yedi, elde var iki. E, üç kere sekiz yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, elde var iki, beş. beş bin altı yüz yetmiş. Dolayısıyla da A şıkkında cevabı bulmuş oluyoruz. Böylece test e, üçümüzde de sona gelmiş olduk. Üçüncü testi de bitirdik. Beşinci soruyu da Adana olarak bulmuş olduk. Ne yapıyoruz o zaman? Test dörtte yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.